korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çıldım bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sezgileyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Kargın afakın sarmışsa çelik sıkı duvar, Benim iman dolu göğsüm gibi sekahtim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman bu var? Medeniyet dediğim tek kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçaklar uğratma sakın. Siperek gövdeni dursun hayasızca akın. Dolacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehide olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıksam şu heda, canı, cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanından beni dünyaya cüda. Ruhunun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedinin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman ve bin secde eder varsa taşımır. Her cerihandan ilahi boşanı kanlı yaşın. Fışkıdır ruhi mücerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başın. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediye sana yok, ırkına yok izni hilal. Hakkıdır bir yaşamış bayrağının hürriyeti. Hakkıdır hakkı tutan milletimiz istiklal. sorun yoktu <laughs> so, <gülmez>. duyun ey <laughs> hayır duyun ey düşmanlar şehitler şehitler <laughs> <laughs> güven duy, güven ne mutlu Türk'üm diyene